Selamünaleyküm değerli dostlar. İşçi Aşığı kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı, yorum ve beğen atmayı unutmayınız lütfen. Bugün Süleyman Şahin'in bahçesindeyiz. yirmi bir Nisan iki bin yirmi dört tarihinde erik anacına yapmış olduğum üç adet can eriği ve bir adet de Trabzon hurmasını sizlere tanıtacağım. Son halini. Gördüğünüz gibi değerli dostlar, iki aya yaklaştı. iki aylık bir çalışmanın sonucu. Burada Trabzon hurmasında şöyle bir hareket var. Yeşilini görüyorsunuz. Son hali. Ee, biraz geç büyüyen bir meyve. Sonuçlarını göreceğiz inşallah değerli dostlar. Ve bunun yanında yine aynı e, yere Süleyman Şahin'in bahçesine yapmış olduğum elma anacına iki adet yağlı elma, Cemil Tural amcamızın bahçesinden aldığım iki adet mayhoş elma, bir adet de yaz elması olmak üzere beş adet aşı kalemi uygulaması yaptık. Gördüğünüz gibi aşı kalemlerinin hepsi tutmuş. Çok şükür. Gelişme çok güzel gidiyor. Bu da aynı tarihte yapılmış bir çalışma. Yalnız daha önceki videolarımda da hatırlattığım gibi şunları değerli dostlar koparıyoruz. Bunlar çünkü anacın büyümesini, gelişmesini engelliyor değerli dostlar. Bunları koparıyoruz. Yani bunların bir özelliği aşı kalemlerinden daha hızlı gelişiyor, daha çabuk büyüyor. Yani bunları kopardığımız zaman aşı kalemlerimiz daha güzel sonuç verecek. Allah izin verirse bir ay sonra yine tekrar bir çekim yapıp sonuçları sizlerle paylaşacağım değerli dostlar. Her zamanki gibi sevgiyle kalın. Hoşça kalın, işçi aşığıyla kalın değerli dostlar. yirmi Temmuz iki bin yirmi dört Süleyman Şahin'in bahçesindeyiz. Elma anacına farklı elma aşıları yaptık. Gördüğünüz gibi sonuç gayet güzel. Bu da iki buçuk ay tahmin ediyorum rahat olmuştu. Belki üç ay da olabilir. Yani Nisan veya Nisan'ın sonları da olabilir. Tarihi tam aklımda değil ama gayet güzel gelişmiş. Bakalım. Bütün aşılarımız tutmuş değerli dostlar.